İnek ver şu telefonumu. Ya telefonumu kıracaksın. Ya telefonumu kıracaksın. İnek ver şu telefonumu. Telefonumu kırdın. Ne yaptın sen ya? Hı? Gelme, gelme, gelme. İnek geliyor, inek geliyor. Kaç, kaç. Beni burada görmez herhalde. Şuna bak ya, telefonuma ne yaptı? Hı, geliyor. İnek geliyor. Aa, beni burada görmez herhalde. Bu telefon çalışır mı acaba? Hiç de çalışacak gibi durmuyor. Aa, geliyor. Kaçın, inek geliyor. Geliyor mu acaba? Saklanayım bari. Hı? Geliyor. Arabada kimse açılmıyor. Nereye saklanacağım? Atlattım herhalde. Aa, beni bırakmamış peşimi. Kaçmalıyım. İnek geliyor, inek geliyor, kaçın. Aç aç. Ya bu inek benim peşimi bırakmıyor. Telefonumu da kırdı zaten. Aa, ses geliyor, bağırıyor. Eve gelecek, saklanayım eve. İnek geliyor, inek geliyor, kaçın. Nereye saklanacağım ben ya? Aa, bu çadıra saklanacağım. Şuna bak ya, telefonumu ne hale getirdi. Dişlemiş her yerini. Çalışır mı bu acaba ya? Şarja taksam şarj olur mu? Gitti mi acaba? Ya nasıl kurtulacağım ben bu inekten? Bu çadırın içinde beni görür mü acaba? Sesi geliyor, içeri mi girdi ne? Of ya, karnım da acıktı. Ne yiyeceğim ben şimdi? Dışarıda çıkamam, inek var. O içeri girdi, sesini duyabiliyorum. Dur bir bakayım.
Sesi var kendi yok. Nerede bu ya? Oo gelmiş. Ya ben çok acıktım ya. Mutfağa gitmem lazım. Aa buldum. Çadırla beraber mutfağa gideceğim. Önümden geçse bile fark etmez beni. Evet güzel fikir. Hadi gidelim. Ya mutfak bu tarafta mıydı ya? Bir gidelim bakalım. Ay neyin sesi geliyor? Aa evin içinde. Allah Allah mutfağı bulamadım. Bu tarafa döneyim bari. Bu taraf mıydı ya? Evin içinde mutfağı bulamıyorum. Hangi odada bu ya? Heh, mutfağa geldim. Burası mutfak değil. Aa, mutfak diğer tarafta kalmış. Şu mutfağı da bir türlü bulamadım. Aa inek. Görmez herhalde beni. Görürse var ya. Eyvah. Aa mutfak burası herhalde. Burası mutfak değil. Hı? İnek. Babam nerede ya? Aa babam bulayım. Baba, baba neredesin? Baba neredesin? İnek geldi. Aa babamın sesini duydum. Balkondaymış. Baba, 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 baba.
Nisa'nın sesi geliyor. Aa Nisa buradaymışsın.
Baba inek geldi.
Ben de seni arıyorum. Ne geldi?
Baba inek geldi. Telefonumu ne hale getirdi baksana.
Ya ne telefonu ne ineği ne diyorsun sen?
Baba Baba.
Ne oldu?
Bak.
Oh! Ya ne yapmış? Kim yaptı bunu?
İnek.
Ya kızım ben bunu yeni almıştım.
Evet baba.
Aa şuna bakar mısınız?
Bak baba. Katlanan telefon olmuş.
Telefon. Telefon L olmuş. Artıya benziyor, L'ye de benziyor.
Evet.
Kim yaptı? Sen yaptın değil mi?
Hayır.
Nisa bunu sen yaptın, ineğin üstüne atıyorsun suçu.
Hayır baba, inek var orada.
Bence bunu sen yaptın. Nisa bunu sen yaptın, ineğin üstüne atıyorsun suçu.
Hayır.
Evet bunu sen yaptın, ineğin üstüne atıyorsun suçu.
Baba bak istersen.
Beni kandırıyorsun değil mi? İnek var diye.
Baba bir bakar mısın? Baba ses geliyor bak.
Ha bu ne? Ha bir saniye. Bu möğleyen ne Nisa?
Baba inek.
İnek mi?
Baba çadırın içine mi gir baba?
Ya çadırın içine gir diyor. Nisa inandım şimdi. İnek var. O telefon ne olmuş?
Evet baba.
Marul maydanoz bir şey yok muydu?
Baba yoktu.
Verseydin giderdi. Nisa nasıl göndereceğiz bunu? Telefon da gitti.
Baba sende yiyecek bir şey yok mu?
Ne?
Yiyecek bir şey yok mu sende?
Bende yiyecek ne var? Telefon var. Al telefon da gitmiş. Aa bir saniye Nisa. Bende Tadelle var. Sana almıştım.
Aa!
Evet işten gelirken sana almıştım da.
Baba bunu verebiliriz.
İneğe mi vereceğiz bunu?
Evet.
Kızım bu ne kadar pahalı biliyor musun?
Ya baba bir şey olmaz.
Çok pahalı o.
Bir tane daha bana alır.
Tamam. Neyse gitsin evimizden de neyse. Aynen doğru söylüyorsun Nisa. Mantıklı. Evimizden gitsin de yeter ki.
Evet. İnek hep evimizde mi kalsın?
Tadelle madelle. Yani ben inekle beraber yatamam. Sen yatabilir misin?
Ben de yatamam.
Ben yatamam. Hayır gece möğler falan olmaz. Verelim gitsin Tadelle'yi getir.
Evet.
Tadelle'yi ben yedireyim tamam mı? Gel beraber gidelim ama.
Tamam baba.
Tadelle'yi vereceğiz.
Geliyorum baba.
Hadi. Hazır mısın? Nerede bu inek?
Evet baba.
Dur şu tarafa geçeyim ben, o taraftan atlarsam. Bu taraftan önüne çıkarım ha. Şimdi Tadelle'yi nasıl yedireceğim ineğe?
Baba yedireceksin.
Ağzını... Evet. Telefonu ne yaptı? Telefonu ağzıyla mı kırdı?
Evet.
Tamam ağzını açıyor değil mi?
Evet.
Şimdi ağzını açınca ben bunu sokacağım Nisa. Hazır mısın? Yaklaş yaklaş yaklaş. Kapıya doğru gel gel. Sen de benimle geleceksin.
Tamam baba.
Çadırın arkasına saklanırım ben hem. Oo çok güzel oldu. Nerede, burada mı inek?
Evet baba orada.
Hah, gel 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 gel. Ha, çıkalım. Çadırı önüme koy. Beni görmesin. Çadırı önüme koy. Beni görmesin. Ha koy koy.
Tamam.
Koydun mu? Ha çadırı da kırdın.
Geldim.
Nisa çadırı da kırdın. Nerede bu?
Baba buradayım.
Sen buradasın anladım da inek nerede?
Baba bilmiyorum.
Ah. Ah Nisa inek.
Ne? Baba kaçmış.
Nerede inek? Nisa.
Baba kaçmış.
O kaçmış.
Gel kapıyı kilitleyelim.
Kapıyı kilitleyelim diyor. Kitle kitle.
Evet baba.
O Nisa. Tadelle bana kaldı. Ha bana bölüşelim o zaman.
Ya.
Tamam bölüşelim mi bunu? Vallahi 2 saattir elimde duruyor, canım istedi. Bölüşelim bunu tamam mı?
Tamam.
İnek de gitti zaten.
Evet.
İneğe Tadelle vermeye de gerek kalmadı.
Evet.
Bravo Nisa. Ne yaptık? İneği gönderdik. Aslında biz hiçbir şey yapmadık. Kendi kendine gitmiş.
Evet.
Değil mi?
Evet.
Görüşürüz, bay bay.
Bay bay.